Evet. Hızımız çok. Hızımız çok. Yolumuz tok. Bu bir BMC kardeşim. Karnımız tok. Memurlardan kaçıyoruz. Tonajımız çok. Tonajı da çekelim. Tonajımız çok. Evet. Yollar hep it kaynıyor. Büyük İşcan. Evet. Bizim arabayı satın aldığımız fabrika. Onu da gördük. Onlar da tamam. Her şey tamam. Gidiyoruz. 93. Evet. Vites. Güzel. Arabamızın içi tertemiz.
Sümük gidiyor, sümük. Elektrik attım.
Şu anda sümüğü gördük. Yanık bir araba. Evet, çekiyoruz. Evet, kaskodan para almak için yakan gavatlar. Bunlar birer fertçi. Bunlar fertçi. Evet sayın seyirciler. Evet. Tepecik'ten arkadaşlar. Sonra selektör yaptın mıydı?
Yok.
Sen yapmadın mı? Aha, burada bir yumuşama var. <laughs> Bir yumuşama var burada. Alevimde bir yumuşama var. Bir yaklaşma var. Aman gözünü seveyim. Aman gözünü seveyim. Gittiğimiz çok. Profite diyoruz da inanmıyorlar. Pro gittikçe gidiyor. Evet.
İşte bir RMC klasiği. Hızımız yüzleri geçiyor be. Beni uzaktaki pime götür. Para ver, para. Ben uzaktaki pime gideceğim. Para ver. Bisiklet aldın mı bana? Evet. Yollar derin. Hocadan resital falan. Geçtiğimiz arabalar. Vabis. İşte Vabis'i yakaladık. İşte Vabis'i yakaladık. Evet. Petrolü çekmeyelim. Petrolcülerle aramız iyi değil. Şu doğaya bakar mısınız? Şu ormana bakın. Gelecek ekmek teknesi. Hepsi birer artı yaptı. Çingenler toplanmış.
Fazla çekme de şarjı bitmesin.